Selam polenlerim. Polenlerim biraz bağırmıyor çünkü gece saat 2 veya 1 çünkü oruç şeyi biliyorsunuz. Polenlerim ama burada gündüz gördüğünüz gibi. Neyse polenlerim. Polenlerim. Bugün başlıktan da anladığınız gibi bir de içeriden de belki birazcık da olsa anlamışsınızdır. Bugün bayram temizliği yapacağız. Bugünü saymazsak sanırım 8 veya 9 gün kalıyor. Ama ben önce halılarımı temizleyeyim, halılarımı şey yapayım dedim. Boya lazım mı acaba diye düşünüyorum. Bakalım, bakarız biz. Bu arada ev tanıtma videosunu izleyebilirsiniz. Bir de oradan nasıl indirdiğimi de izleyebilirsiniz. Orada açıklama falan yapıyordum. Neyse şimdi hemen başlayacağız. Bu halıdan başlayacağız. Bu arada burada bu şey kanepe çok güzel durdu. Bir de burada neyse kızım da var. Kızımı yani diğer videoda da dedim nasıl şey olduğunu. Anne hadi başlayayım ya. Tamam. Şimdi polenlerim. Kızım sen de şunu tut. Ama sen çok eğilme. Bir yerlerin acır. Tamam anne. Tamam sen hemen o kulağı temizle. Ben de eğer buranın yarısını temizleyeyim. Tamam anne. Şöyle yapıyorum polenlerim. Oo. Anne bu ne çok mu zor? Bana çok kolay geldi. Ama kızım sen öyle sanıyorsun. Biz küçükken neler yapıyorduk biliyor musun? Biz bayramda gitmediğimiz ev kalmadı. Türkiye'yi temizlerdik. Yani temizlerdik demek anlamı yani ne desem, Türkiye'nin her yerinden bayram şekeri alırdık. Ha ben de gidebiliyor muyum? Ben de sen belki gezeriz. Veya evde otururuz, misafirlerimizi bekleriz, tatlı matlı yaparız. <gasps> Tatlı mı? Kola mı? Kola da var değil mi? Kola yok. Fanta da almayacağız. Çünkü siz çocuklara zararlı. Büyüklere bilmiyorum, belki verebilirim. Aa, tamam. Tamam bu halı bitti kızım. Şimdi gel bakalım. Geldim. Hı. Şöyle. Hemen üstündeki şeyleri alalım. Hoppa, tamam. Şimdi kızım. Şöyle. Bu halı bitti. Allah'ım şimdi bu her yeri temizlememiz lazım. Önce masadan başlayalım mı? Oy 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 oy. Hadi. Halı bitti ama diğer halıları da yapmamız lazım bu arada. Ama önce burayı yapmamız lazım.
Anne ben bu maçı temizleyeceğim. Ama kızım bunu yetişir mi? Çok güzel yetişiyor. Tamam. Aa, bu arada neden hemen kuruyor bunlar derseniz, bunlar hemen kuruyan halılar. Bunlar biraz 50 TL diye birazcık ama birazcık pahalı. Hoppa. Bunda ay bunlar zor çıkıyor. Hoppa. Oh. Tamam. Koy yerine. Kızım ya da sen yapma yapacak. Ay. Ay kalbim duruyordu polenlerim. Burayı da temizledik. Kızım. Geldim anne geldim. Bu da bitti zaten. <clears throat> Ay şunları biraz bu tarafa atalım. Gel bakalım. Bunlar zaten hafif ya. 5 dakikada kaldırırız. Anne pişirdik. Pişirdik. Pişik. Pişik bunun adı. Kedi daha doğrusu. Pişik nereden çıktı ya? Gel bakalım buraya. Şimdi bunu da alalım buradan. Ay. Anne yardım edeyim mi? Yok yok. Sadece bunları al sen götüreceği. Tamam bunlar zaten çok hafif. Tamam benim küçük prensesim. Ne dedin? Küçük prensesim dedim. Oley ben prenses oldum. Tamam tamam. Hadi hadi. Bunları da alalım içeri götürelim. Polenleri. Hadi gel kızım. Başlayalım buradan da. <clears throat> Bu arada biraz sesimiz kısık gelebilir. Çünkü yani bayram temizliğinde kim video yapar? Şimdi şöyle dök. Oh. Oh. Tamam. Kızım bırak. Hadi başlayalım. Oh. Anne ya şunu yaptım bile ben yakamadım ki. Ben de hızlı yapacağım. Ben de. Kızım bitti tamam. Ay, ay bitti. <clears throat> Anne bu acım acıyor. Uh be anne çok yoruldum ben. Ay. Tamam kızım sadece bu dolap ya da sen yap. Otur. Ben uykum geldi anne. Tamam yat lan. Gel bakalım. Ya da ben bilgisayar yiyeceğim. Tamam. Ama çok uzak otur tamam mı? Tamam ben burada yiyeyim. Şimdi polenlerimi elbiselerimi koyacağım çünkü yani burayı temizlememiz lazım. Şöyle. Hoppa elim yetişmezse bunu kullanırım. Oo.
Şöyle hoppa. Hoppa. Koy şuralara. Şöyle. Hoppa. Fazla elbiselerimiz yok zaten değil mi kızım? Evet. Benim fazla elbisem yok. Annem bana alacak. Evet. Benim güzel kızım olacağım. Polenlerim. Polenlerim ölümden döndüm. Buralar şu köşeye yetişene kadar ömrüm gitti. Bura hadi neyse. En azından bu yani elimle yapabiliyorum ama bunun üstüne çıkıp çıkıp yani kızım bile korktu. Anne ben çok korktum ya. Tamam tamam bir şey olmadı bak. Şimdi polenlerim. Mutfağı ben dün yapmıştım. Yani video kapattıktan sonra yapmıştım. Bulaşıklar hani yıkıyoruz. Onu yapmıştım. Şimdi hani burayı temizlememe gerek var mı? Burayı temizledim dün. Tabii buralarda pencereleri falan temizledim. Neyse. Zaten burayla tabii ki de bura kalmıştım. Ben hemen bunları eski yerlerine koyayım. O sırada bekleyin. Hoppa. Yapan var mı bayram? Neyse. Ay. Evimi zaten biliyorsunuz diğer videomu izleyenler. Ha ben bunu unutmuşum ya. Dün yapmışım. Çok yorulduğum için bunları buraya bırakmıştım. Ay. Polenlerim. Oh. Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay. Sizi çok seviyorum. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların gelmesi için. Görüşmek üzere, bay bay. Seviyorum.